Çocuklar hektar, dekar ve ar dönüşümlerini tablo şeklinde Serkan Akça da ikinci soruda vermiş. Bu soruların çözümlerini yapalım şimdi. Hektar, dekar, ar. Yine kağıdımızı alalım. Hektar, dekar, ar. Bunlar arasındaki birim geçişleri onar onardı, değil mi? Kuvvet 1. Şimdi hektar ne kadar verilmiş? 3. 3 hektar kaç dekar? Hektardan dekara iniyorum. Yani yukarıdan aşağı indiğime göre 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarparsanız burası ne olur? 30 dekar olur. Peki kaç ardır? 3 hektar. Bu defa bir basamak daha inmem gerekiyor. Yani 3 hektar kaç ardır? 10, 100. Yani 300 ardır diyebilirsiniz. Peki burada dekametre kareyi soruyor. Dekametre kare ile hektar arasındaki dönüşümü de şöyle düşünebilirdik, değil mi? Hektar çünkü hektometre kare ile aynı hizadaydı. O zaman 3 hektar kaç dekametre kare yapar? Bir basamak aşağısı, yani 100 ile çarpıyorsunuz. 3 çarpı 100'den 300 dekametre karedir diyebilirsiniz. Şimdi 28 dekar vermiş. 28 dekar burada. 28 dekar kaç ardır diye soruyor. Dekar ar dönüşümünü yapalım. Dekar ar. Bir basamak aşağı indiğime göre 10 ile çarpacağım. Burası ne olur? 280 ar. Peki 280 ar'la dekametre kare aynı hizada değil mi? Evet. Direkt 280'i yazabilirsiniz o zaman. Ar ve dekar, dekametre kare aynı hizada. O zaman dekametre kare eşittir ar. O da 280 ar, 280 dekametre kareye eşit diyebilirsiniz. Hektar ne kadardır o zaman? Dekardan hektara, dekardan hektara bir basamak yukarı çıktığıma göre 10'a böleceğim. O da nedir? 28 bölü 10, 2 tam 10'da 8 hektardır diyebilirsiniz. Örneğin şunu yapalım. 40 ar kaç dekametre kare olacak? 40 dekametre kare olacak. Daha sonra yukarıya çıkalım. Ar'dan dekara bir basamak yukarı çıkıyorum. Yani 10'a bölüyorum. Ne olacak? 4 dekar olacak. Dekardan hektara çıkarsanız 0 tam 10'da 4 hektar olacak. Gelelim şu soruya. Karışık çözüyorum. 800 dekametre kare 800 ar'dır. Ar'dan dekara çıkarsanız ne olacak? Yukarı çıkıyorum, 10'a bölüyorum. 80 dekardır. Tekrar 10'a bölüyorum. 8 hektardır. Diğerlerini de sizin çözmenizi istiyorum. Hepinize kolay gelsin çocuklar.